Hepiniz hoş geldiniz. 15 dakika sürem şu anda başladı ve bu videoda 15 dakika içinde 150 milyon coins'e kurulabilecek en iyi kadroyu kurmak zorundayız. Yoksa 150 milyon coins'imiz silinir. Arkadaşlar ilk bölümde 10 dakika içinde 1 milyon değil 100 milyonluk kadro kurmuştuk. Ve 1000 like gelirse 150 milyonluk olacağını söylemiştim ve 1000 like gelmiş. O yüzden şu anda bu arada 30 saniye buradan gitti bile abi. Hemen bu videoda 1500 like olursa, bakın herkes like atsın. Sürem eksilmeye devam ediyor. 1500 like olursa 20 dakikada 200 milyon gelecek ve öyle öyle tepeye doğru ilerleyeceğiz. Şu an arkadaşlar 15 dakikada 150 milyon coins'e kuracağımız en iyi kadroyu kuruyoruz. Ve 1000 like attınız ilk bölüme, çünkü videoda like demedim arkadaşlar neredeyse hiç. O yüzden bakın bana diyorsunuz ki like deme, bir kere desen zaten yeter, atan zaten atar, öyle olmuyor abi. Mükemmel bir içerik, özel bir içerik. Ne kadar istediğinizi biliyorum, yorumlarınızda gördüm, çok güzel yorumlar attınız ama ben like demeyince like gelmiyor. Bakın bu video nasıl 1000 like'ı geçiyor, nasıl çok daha fazla like geliyor. Hemen sen de aşağıdan like'ını at. Ne kadar like gelirse o kadar efsane bir yeni bölüm gelecek. Ve bu videoda aynı zamanda Joker olarak bu paketi de açacağız ve 150 milyonlukta bir kadro kuracağız arkadaşlar. Burada 94-99 paketimiz de var. Yani şurası 148 milyon kalana kadar sonsuza kadar harcayacağız ve bu videoda hiçbir şekilde kartma, kesme, bilmem ne hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar transferlere hemen başlıyoruz. 150 milyon bütçemiz var. Oyuncu başı 15-20 milyon harcayabiliriz ama tabii ben 40-50 milyonlukta şöyle bomba bir transfer yapmak istiyorum. Ve paketlerden de güzel bir şey çıkabilir. Şu an 2 dakikamız bitti bile abi. Biraz hızlı olmamız lazım. Sağ kanatları bir açtık. Diziliş bu sefer kanatlı olsun istiyorum arkadaşlar. Geçen bölümde de aslında kanatlı bir diziliş yapmıştık. Ben bir santrafor almak istiyorum abi. Kesinlikle güzel bir santraforumuz olsun bizim. Paketten çıkanlara göre de dizilişimizi belirleriz. Bu arada onu da o şekilde yaparız. Abone olmayanlar abone olsun, bildirimleri açsın. Çünkü arkadaşlar bu kanala mükemmel, yaratıcı FC Mobile içerikleri gelmeye devam edecek. Şöyle 93-93 iken yapıyorum. 12 dakikam kaldı sadece. Acele etmem lazım ve çok fena keyif alacağız. Bugün maç da yapabilmek istiyorum abi kurduğumuz kadroyla. 93 gen oyuncularda gerçekten mükemmel oyuncular var ve en düşük oyuncuların ortalama değerleri 7 milyon coins. Burada Harry Kane falan var abi. 94'lere çıkalım. 94'lere çıkıp böyle pahalı bir oyuncu alabiliriz abi. Santrafor'a güzel bir para basabiliriz. Ama kimler var? Van Persie var, Wright var. Yani gerçekten hoşuma giden böyle efsanevi bir oyuncu var mı derseniz şu an henüz göremedim. 95'lere bakalım. Santraforların hiçbirini açıkçası beğenemedim arkadaşlar ve 20 milyon civar abi, 75 milyon diyor. Bizim bütçemiz 150 milyon. Abi like atın da 200 milyonluğunu kuralım şunun, daha da rahat edelim. Abi arkadaşlar ben şu an transfer yapmadan önce hem de arkadaşlar dakikada bir transfer yaparsak 11 dakikada bütün transferleri bitiririz diye hesapladım ve 4 dakikada bizim maç oynamamız için bize kalır. O yüzden abi şu anda 3 dakikayı yedik ve madem 3 dakikayı yedik arkadaşlar, buradan sizlerle birlikte Schlotterbeck'i mi koysam? Yok, Balotelli'yi koyacağım.
Buradan sizlerle birlikte bir paket açalım. Direkt 3'ü de farklı oyuncu gelirse 3 transferimiz gelmiş olur. 3 dakikada 3 transfer yapmış oluruz. Önce paketi açalım. Hem dizilişimize falan da öyle karar veririz. Haydi abi şöyle güzel bir oyuncu gelsin. Hadi benim aslan oğlum yaparsın. Arkadaşlar bu videoda sadece bir paket açıyoruz. O yüzden şu ana kadar like atmayanlar, size hepinize çok ihtiyacım var. Hemen hızlı bir şekilde like'ınızı atın ve çok güzel bir şey çıksın. Like'larınız çok işe yarıyor çünkü. Yorumlara bol şansları yazın. Hemen abi ekrana tıklayın, like'ınızı atın. Geliyor. Ve şans gelir mi? Haydi benim aslan oğlum yaparsın benim aslanım. Kanada kim abi? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Larin mi geliyor ya? Yo, David geliyor galiba. Abi 95'lik oyuncu çıktı. 94 abi, 2 santrafor bir stoper. Allah'tan santrafor almamışız ama. Ya yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun. Gerçekten şimdi çift santraforlu da bir dizilişe de geçeceğiz. 4-3-1-2 yapacağız. Ve ona göre de transfer alacağız. Zaten arkadaşlar şöyle de bir durum var ki ben hiçbir şekilde santrafor almak istememiştim. Hiçbirini beğenmemiştim. Hemen 4-3-1-2 bulmak istiyorum ama evet buldum. Çok güzel. Şu an çok mutluyum abi. Şu an gayet mutluyum. Ve arkadaşlar şöyle çok güzel oyuncular alacağız. David gel buraya. 64 gen olduk. Dante buraya gelmeyecek. Lacazette buraya gelmeyecek. Şimdi 67'yiz ama şöyle yaptığımızda 69 rating olduk arkadaşlar. Ve şimdi işte şu an başlıyoruz abi. Lig 1 totsları gelmiş. Mbappe de çıkabilirdi. Abi niye çıkmadı ya? Neyse şimdi arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilk olarak bir MOO bakmak istiyorum. Ve MOO'lar arasında Musiala güzel duruyor burada. Onun dışında da böyle inanılmaz süper duran kimse göremedim. O yüzden abi 94'lere düşeceğiz. Onların yüksek hallerini falan alabiliriz. MOO'yu biraz iyi almak istiyorum ben açıkçası arkadaşlar. Zidane var, Hacı var aslında. Hacı akar mı ya? Abi Hacı 97 genlik bir Hacı. Alıyorum ya 97 genlik bir Hacı. Gel abi 97 gen bir Hacı çekelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve devam edelim. 9 dakikam kalmış. Artık acele etmemiz lazım. Artık yavaş yavaş hareket etmek diye bir şey yok abi. Hemen MO'lara bakıyoruz. 2 tane MO alacağız. Ona göre de güzel oyuncular almamız lazım. Hemen Hacı'yı kadromuza koyalım. Bakalım kaç rating olacağız. 148 milyon coin kalana kadar harcama limitimiz devam ediyor. Haydi abi, hiçbir şekilde videoda kırpma olması imkansız. Kırpmak yasak. Video 15 dakika tamamlandığında ben devam ediyor bile olsam otomatik bitecek. Diyelim süreye bakmayı unuttum abi. Ve yavaş yavaş kadroyu kurmaya devam ediyorum. Yine kapanacak gidecek abi video. Haydi bakalım. Şöyle 93'lük MO'lara bakıyoruz. Abi Hacı'yı aldık madem, Süper Lig'den mi gitsek ya? Neyse Süper Lig videosu yakın zamanda atmayı düşünüyorum. O yüzden Süper Lig'den şu an oyuncu çok fazla almayalım. Biz Süper Lig videosu yaparız. Şöyle güzel bir Süper Lig videosu akar abi bence. Szoboszlai güzel olabilir. Hem de Team of the Season kartı. Şöyle arkadaşlar 16 milyon 200 binlik bir teklif verdim Szoboszlai'ye. Gelebilir diye düşünüyorum. Gelirse de çok güzel olabilir. O yüzden Szoboszlai'ye şöyle bir teklif verdim. Hemen arkadaşlar bir oyuncuya daha teklif vermek istiyorum ben açıkçası. Kevin De Bruyne burada güzel olabilir gibi duruyor. Yükselmiş halleri falan nasıl? Abi şu kartta 20 milyon 200 binmiş coinsmiş. Hemen 20 milyon da Kevin De Bruyne'e verdim de ben böyle 20'şer milyon basıyorum arkadaşlar.
Nereye kadar gidecek böyle bilmiyorum. 2 tane 96 genlik efsanevi MO'lar almış olacağız. Geldikleri zaman ki birisi geldi. O da Kevin De Bruyne. Mükemmel oldu. Hemen ana sayfamıza geliyoruz ama 241 milyonumuz kaldı arkadaşlar. Biraz daha dikkatli harcama yapmamız gerekiyor olabilir ama biraz da fazladan da harcayalım abi. Çünkü sona kalan oyuncu da kaleci mi olacak, ne olacak belli değil. 76 gen oldu ve güzel kadro oluyor lan. 150 milyon olunca sanki böyle daha güzel kadro olabiliyor ki bu diziliş 3 MO'luymuş arkadaşlar. Yani bu dizilişte MDO değil MO varmış bir tane daha. O yüzden 1 MO daha alacağız. Ona da sizlerle birlikte bakmak istiyorum ama diğer MO'yu da diğer transferlerden sonra karar verelim. Belki daha pahalı veya daha ucuz bir MO almamız gerekebilir. Ve yarısı süremizin doldu. Şimdi arkadaşlar pozisyonu bir sol bek yapıyoruz ve bir güzel bir sol bek çekebilir miyiz diye bir bakmak istiyorum açıkçası. Burada Loco var. Hızını gerçekten çok merak ettim abi. Yani 94 hız, bu adam manyak olabilir biliyor musunuz? Bu adam hakikaten manyak olabilir. Bu adama ben bir arkadaşlar 15-200'lük bir teklif verip buradan kaçıyorum ya. Direkt 95 genlik bir sol beke 15-200'lük teklif verdim. Ve bir de pozisyonu sağ bek diyeceğim. Hiç bakmadım başka oyuncuya. Acele edelim, oyuncular gelmezse çünkü başka şeyler yaparız. Lucas Vazquez'i almak istemiyorum arkadaşlar. Çok FIFA'da sevdiğim bir oyuncu değil çünkü hızına şöyle bir bakalım. Hızı gerçi Loco ile aynıymış lan. Bu arada bayağı iyi kart yapmışlar. Lucas Vazquez bu sene beklenenden çok daha yüksek performans sergilediği için, hani Carlo Ancelotti'nin de dilinden düşmediği için inanılmaz bir kart yapmışlar. 95 gen hali 20 milyon. Puyol'un da 20 milyon. Puyol'un hız yavaştır ama Puyol'u da seviyoruz şimdi ya. Yani ama yine de Puyol oyun için çok mantıklı değil. 94'lere bakarsak ne kadar? Bu arada oyuncuların hiçbiri gelmiyor. Yani birazcık açıkçası sinir olmuş durumdayım şu anda. 15-200 yok abi, 15.5'a verdim. Hadi gelsin şu Loco da alalım ya. 15-400'lük teklif vardı. Ben hemen 15.5'a yaptım. Ve 16-200 bizim teklif duruyor ama gelmiyor oyuncular. Gelmedikçe de bizim süremiz daralıyor ve maça girme ihtimalimiz düşüyor. Biraz daha hızlı bir şekilde almamız lazım. Sonunda abi Loco'yu güzel aldık. Loco hoş geldin. 15.5'a Loco'muz da geldi. 225 milyon kaldı. 148'e kadar sanırım devam edebiliyorduk. Aynen abi, 148 kalana kadar devam edebiliyoruz. Az bile harcıyor olabiliriz. Kaç tane oyuncumuz kalmış? Şöyle bir, ulan bir dakika, ters kanata koyduk. Şöyle bir bakalım. 79 gen oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane oyuncu alacağız. Ve arkadaşlar 225 milyon var. Yani 75 milyon falan harcayabiliriz. Yani abi 5 transfere bir de burada da oyuncu var. Oğlum biraz daha para harcayabiliriz lan. Dur bir dakika bir dakika. Şöyle bir stoper değil de bir kaleci bakalım abi. Bir kaleci bakalım. Kaleciyi şöyle bir dehşet bir şey alabilme şansımız var ama kaleciler de yani inanılmaz ötesi bağlı. Bu ne abi, kalecilerin fiyata bak. Abi bugün birazcık daha maç yapabilmek istiyorum kadroyla. O yüzden hatta gol atabilmek istiyorum abi. Muslera.
Yani tamam Süper Lig'den dedik almayacağız dedik de Muslera da şimdi güzel durmuyor mu abi? Yani gerçekten ama 44 milyon da verilir mi ya? 90 abi ya efsanevi Galatasaray kadrosu videosu olacak böyle de Muslera, Hacı Macı ayıp olacak abi yani. Türk Süper Lig videosu gibi olacak. Süper Lig videomuza ayıp olacak. O yüzden abi başka kaleci de bulamıyoruz ya. Muslera'yı alabilirim bu arada çünkü mantıklı duruyor. Fiyatı falan uygun. Hadi abi hızlıca bir 92'liklere bakacağız. Ya Muslera'yı uygun diye alacağım abi. Süper Lig diye almayacağım. Hacı'yı da bu arada uygun diye aldım. Oblak falan var abi. Bak burada güzel kaleciler var. Anthony Lopes güzel duruyor. Fena durmuyor. Biraz da artık acele etmemiz lazım. 18.200'de Anthony Lopes akar abi bu arada. 18.200 aldık. Şimdi abi para harcayabiliriz. Şöyle abi 95 iken diyelim. Tamam mı? 1 MO diyelim. Şöyle 95'lik MO'lardan şöyle bir coşturabiliriz ya. Şöyle bir para verebiliriz. Abi Anthony Lopes de geldi de bu Szoboszlai niye gelmiyor lan? Abi Szoboszlai nasıl gelsin? Millet para basıyor Szoboszlai'ye çünkü paso gelmiyor tabii ki. Abi haydi 56 milyon harcama limitimiz hala duruyor. Ve Anthony Lopes'imiz de geldi. 4 oyuncu kaldı. Biri de pazarda istenmiş durumda. Yani limitimiz devam ediyor. Güzel kullandık limitimizi. 82 genlikte bir takım oldu şu anda. Ve devam ediyoruz. Ulan böyle 200 milyonla biz nasıl kuracağız lan acaba o zaman? Vallahi güzel oyuncular geliyor. Şöyle abi bir tane MO, güzel bir MO bulmak istiyorum ya. Gerçekten yok mu abi? Yok mu şöyle güzel bir MO? Turan var, Zaire Emery, Vitinha bunlar yeni geldi tabii. Rodri var, Lampard var, Modric var, Beligol var. Ama abi şöyle bizi bir coşturacak kimse yok mu ya? Ya harbiden Valverde aslında fena durmuyor biliyor musunuz abi? Yani 80 milyonluk bütçemiz de yok. 60 milyon verirsek para bitiyor bu arada. 60 milyon veremiyoruz. Abartmaya da gerek yok ama 30 milyona çıkabiliyoruz. 94'lere bakmış mıydık bilmiyorum ama. Aha tamam, hoş geldin Szoboszlai. Sonunda geldi arkadaşlar. Szoboszlai'ye de koyalım. 58 milyonluk bütçeyle 3 tane transfer yapacağız. Bir tane stoper, bir tane stoper ve 2 tane daha oyuncu. Bir sağ bek. Yani 58 ortalama 20 milyonluk transfer yapabiliyoruz ve kadro şimdiden 87 gen oldu. İnanılmaz bir durumdayız şu an abi. Güzel gidiyoruz ama 3 dakika kalmış, biraz acele etmem lazım. Bir dakika. Abi hemen bir stoper. Hemen bir stoper. 92. 90. Biraz dereceli oyuncu almak istiyorum. Reytingimiz çok yüksek olduğu için bize biraz dereceden gen versin istiyorum. Dereceli bir oyuncu çekmek istiyorum buraya. Ama Ruben Dias falan filan olur mu bilmiyorum abi. Vertonghen, Todibo, Tots'lardan alabiliriz diye düşünüyorum. Ama kimse de yok. Ruben Dias şöyle bir akar mı diye düşünüyorum. Abi 20 milyon tam direkt olarak alıyorum. Artık zamanımız kısıtlı. Artık bam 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 almak zorundayız. Ruben Dias direkt gelir diye düşünüyorum. Hemen sağ beke geliyorum. Sağ beke de 92'den yükselmiş bir Frimpong akabilir mesela. Güzel olur. Kaç abi 18'e var ama gelmeyebilir bu. Kesin geleceklerden çekmemiz lazım. Bu da gelmeyebilir abi. Hep orada o fiyattakiler hep paralı. Reece James'e bakalım, o hızlıdır, akar. Ama o da gelmiyor abi. Yani gerçekten 19 milyon diyorum ama yani Reece James'in de gelmesi zor. Ve abi maça yine giremeyeceğiz ya. En azından karşı hata girelim. Ulan yine kaçırdık maçı gerçekten.
Yine 20 dakikalık videoda kesin gireriz ama abi bu videoda kesin girmem lazım. Ya bu videoda giremezsem olmaz ve pazarda beklediğimiz bir oyuncu var. Bir oyuncuyu hala almadık. 96 gen oldu takım. 89 gen oldu. 96'lık oyuncu daha aldık. Ama hala yetişemiyoruz. Şu an abi 19 milyonluk bir oyuncu alabiliriz ve MO'muz boşta hala. Bir tane MO da almamız lazım. Kimi alacağım, neyi alacağım bilmiyorum abi. Pazarda olan bir oyuncu lazım. Ne olur. Aha çok güzel abi. Gel direkt 21.5. 21.5'a da Modric aldım. Para bitti. Bu arada bir dakika, sağ beki çok daha ucuz almam lazım. Sağ beki abi 91 gen diyorum. Hızlıca almam lazım çünkü. Acele etmem lazım. Sürem bitiyor. Yeter artık abi. Nasıl zor bir video. Abi hemen bunu da kadroya koyuyoruz. 2 dakika kaldı ve 18 milyonluk bir sağ bek. 18 milyonluk bir sağ bek. Çok acil almam lazım 18 milyona. Abi seni 18 milyon alabiliyor muyuz? Senin bu kartını alıyorum abi. Senin bu kartını hızlıca alıyorum. Gel. Philipp Lahm ne olur gel, ne olur gel, ne olur gel. Haydi haydi haydi, çabuk çabuk çabuk. 1,5 dakika kaldı. 1,5 dakika kaldı, çabuk olman lazım. Lan gelmen lazım, daha antrenman falan basmak istiyoruz. Oyunculara hiçbir şey basamadan maça mı gireceğim ya? Hadi abi, hadi abi, hadi abi, karşı hataya yetişiriz. Karşı hataya yetişiriz bu sefer. Hadi haydi haydi, 1,5 dakika kaldı, 1,5 dakika kaldı. Hala 1,5 dakikadan uzun bir süremiz var abi. Burası niye hep bozuluyor lan? Gel buraya. Modric sen de gel oğlum ve kaç gen olduk? 97 gen oldu. Oha lan, 97 gen takım kurduk. Hemen antrenman. Hemen antrenman, hemen antrenman. Gel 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 gel. Abi minimum 6 seviye yapalım. Tamam yeterli. Özelliklerini gösteremiyorum bile abi. Daha kimi basacağız? Kevin De Bruyne'ü de antrenman basalım. Hemen arkadaşlar gelsin. Abi ben Hacı'ya bir şey daha basıp giriyorum. Çünkü maçımız, süremiz bitti oğlum ya. Hacı'nın derecelerini, antrenmanlarını basıyorum hemen. Bilgilere geliyorum. Abi dereceleri, beceri puanlarını herkesin basamadım. Şut var mı? Şut. Gel abi Hacı'ya şutu bas. Mis gibi özellikle Hacı oldu. Hacı'ya basabildim sadece ve 1 dakika var arkadaşlar. Gol atmadan bitirmek istemiyorum. O yüzden 97 genlik kadromuz bu şekilde oldu. Bence müthiş bir kadro kurduk. 150 milyon coins'e 97 gen yani. Ve 50 saniye kaldı. Video bitecek. Hadi abi 30 saniyede girmiyor bile ya. Bu nasıl gireceğiz bilmiyorum ki. Tots arenasında bir karşı atak. Hadi abi haydi dur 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 lan dur. Evet. Evet gir. Gir, 40 saniye var. Yetişeceğiz bu sefer. Gol atabileceğiz bu sefer. Umarım atarız bu arada. Hadi oğlum ya. Arkadaşlar video başladığından beri hiçbir şekilde kırpmadım. Hiçbir şekilde kesmedim. Videoyu direkt olarak olduğu gibi izliyorsunuz. Ve abi girmiyor, girmiyor, girmiyor. Ya bunun girmesi niye bu kadar uzun sürüyor? Şu yıllardır düzelmedi. Ben yine mi gol atamayacağım? Nasıl sıkıştık yine bu dakikaya? Ne olur hadi gir ya. Abi ne olur, ne olur, ne olur ya. Ulan girsene be oğlum. 10 saniye kaldı. Allah kahretmesin ya. Hadi abi ne olur. Ne olur gol atmam lazım. Gol atmam lazım. 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye. Lacazette vurdu. Olmadı. Olmadı ve bitti arkadaşlar. Bitti ya.